Merhaba arkadaşlar, ben Ulaş ve bugün sizlerle Sky Wars oynuyoruz. Yanımda Uygar var.
Evet.
Sen niye Uygar yan yanayız.
Ciddi misin?
Evet. Sandığı açamıyorum şu an.
Oradaki sandığı ben de açamadım. Odun, ben odun abi like. Heh.
Heh, açtı.
Ender Pearl'üm çıktı ama burada ortaya ışınlanmak acayip bir şekilde zor.
Cesaret gerek.
Ne?
Cesaret gerek ortaya ışınlanmak için.
<laughs> Sende var mı?
Var.
<laughs> O zaman al Ender Pearl.
Ya senden daha cesaretliyim lan ben.
Ne?
Sen bak yanındayım, gel ışınlan.
Aa bak ben yanlış yere ışınlandım.
O zaman ben sana yanına geliyorum.
Abi senin yanına ışınlanayım mı?
Hayır, geliyorum ben.
Abi ışınlanırım, ağaca ışınlanırım.
Işınlan o zaman. Hop.
Ah! Kalbim gitti lan.
Az kala lava düşürdüm lan.
Baba düzledim kanka, dünyanın en büyük fiillerinden biri oldu bu kanka.
Fiili bırak, dünyanın en büyük malı olurdu. Beni koru.
Bak sen ay kanka sen git ben gideyim, senin paran yok kanka.
Ya sus Uygar. 3 kişi kaldık lan.
Ha kanka. Sonra da öldüğümde mi kankası bilmiyorum.
Adam biz bekliyoruz. Biz gitmeyek, o gelsin. Nerede? Aa orta. Aa, 1 vs 1 kaldık.
Ciddi misin?
Ciddiyim. Video çık.
Benim savaşmıyoruz. Benim armorum yok çünkü.
Uygar hadi savaşacak ya.
Oğlum benim armorum yok.
Şu lavı kapatalım. Ne yapayım, benim çok mu yarmorum var sana?
Benim hiç armorum yok.
Al. Al al.
Ha.
Hadi 3 dediğinde.
Dur ben o zaman... Abi! Abi burada sandık varmış.
Bizimkinde yok, merak etme.
Abi kırak orayı.
3 dediğinde 1.
Dur abi dur. Ben kırarsa ne diyeceksin?
Ben seni öldüreceğim ki. Şaka yaptım lan, öldürmem. Bura bura. Nereye kırıyorsun oğlum? Kırılmıyor ama. Yok işte.
Al burada. Ne haber?
Ver lan az önce botumu bana. Botumu ver bana. Heh, eşitlendik. 3
Kaç armor diğeri?
1.
Dur dur ben karşı tarafa geçeceğim.
Hadi bak Uygar.
Efendim hadi geçtim.
Ya dur bir dur. Ha sen buradan başla, ben diğerkinden.
Oğlum niye?
Öyle savaşalım.
Ben buradan başlayacağım.
Aynen. Hadi 1, 2, 3 başla.
Ben onu atacağım ki.
Gel gel gel, korkma gel.
<laughs> Kanka Skywars'ta en iyi taktiklerinden biri.
Aha.
Skywars'ta kanka şimdi kızarsan hayır. Çünkü Skywars'ta olta kesinlikle olmalıdır.
Ben de diğer Türkiye'ye giderim. Ama hile.
Neydi o? Oo! Kendim.
Evet arkadaşlar, bir Skywars bölümünün daha sonuna geldik. Uygar'ı tebrik ediyorum. Uygar kazandı.
Tamam.
Helal olsun lan.
Ay gibi abandım yalnız mı olsa.
Benim gibi bir best intro Türk Pro'yu nasıl yendiğini de bilmiyorum.
Abone ve like almayı unutmayın.
Abone ve like almayı unutmayınız.
Almayı.
Evet, almayı unutmayınız. Tüm arkadaşlarınızla paylaşın. Ağzınızı burnunuzu tam olarak kırabilirim. Şaka yaptım tabii ki de, bay bay.